Herkese merhabalar. Ben Arc Darkteasers ve bu da benim YouTube kanalım. Bugün inanmayacaksınız ama ben Temtem'i <laughs> aldım. Zaten kütüphaneme bakarsanız Smash Bros zaten vardı. Bir buçuk sene, bir senedir, bir buçuk senedir vardı zaten. Xenoblade Chronicles 3 bu hafta katıldı. Temtem, Eternal Threads. Bu Eternal Threads bu arada Xenoblade'le şeyin Zelda'nın voucher'ından kalan parayla hani gelen Golden Coin'lerle alınmış bir oyun. O bedavaya geldi zaten. Temtem ve Temtem'in kendisinden gelen 55 gold'la da bir şey daha almıştım ama o nerede bilmiyorum. Onda da çok haberim yok. Onu yüklemeyi unutmuş olabilirim. Şu renklerin kaymalarını falan çözemedim hala. Kafayı yiyeceğim. Kaliteyi düşürünce bulanıklıklar ve bu hani sis girince karanlık tonlara karışınca hata verme konusunu çözebiliyorum ama hala Capture Card ısındığında yoruldum diyor yani. Daha iyi bir Capture Card aldığımda bu konu kapanmış olacak. Biz Temtem'e kayalım. Ki videomuz Temtem olacak. Oyun açılırsa tabii. Bazen yapıyor bunu. Temtem'de böyle ufak tefek gecikmeler var. Biraz optimizasyon hataları var. Bir iki bug var. Mesela karakteri oluşturma menüsü ilk yüklediğimde update'ten önceki haliyleydi. O yüzden karakter oluşturmama izin vermemişti. Sonradan update üstüne ekledi. Evet, Humble Games'in yapımı bu. Humble Production yayınlama kısmını üstleniyor. Temtem temelde bir Pokemon alternatifi. Yani Palworld'den aslında daha mantıklı bir oyun. Hatta Temtem aslında Palworld'den daha çok Pokemon'a benziyor ama e, bir o kadar da benzemiyor. Çünkü Palworld'un yaptığı şey direkt Pokemon'u hicive alıp hani T'ye alarak e, dalga geçerek ilerlemesiydi. Mesela Pokemon'un nasıl çok çocuksu bir şekilde masumane yaklaştığını konu alıyordu. O yüzden direkt Pokemon'a göndermeler vardı bir yığın. Direkt pal topları vardı, pal bollar vardı yani. Yani olsun pal spikerler aslında teknik olarak bir poke topu yani. Burada kartlarla yakalanıyor canlılar. Kartuşlar var böyle.
Üçgen şeklinde açılan. Şey, üç kenardan açılan. İlginç bir alt kısmı üçgen şeklinde olan bir kart var. Onu da yakala diyor. Biraz ilerledim ama çok değil. Yani girişteki işte profesörle konuş, profesör sana ilk 3 Pokemon'dan birini verecek. 3 Pokemon'dan birini verecek, sen onu alacaksın kısmını atladım, geçtim, gittim. Hani en son fight'taydım. Zaten dayak yiyeceğim bir fight'taydım. Kendinizi yormanız, şu altta gördüğünüz mavi çizginin tamamen boşalması demek. Hasar yemeniz demek. Yorgun, yani şey oluyorsunuz. Yorgun düştüğünüzde kendi canınıza zarar veriyorsunuz. 49 para kaybettim. Bu şey Blackout meselesini ilk kez deneyimlediğim için anlatıyor. Karakterim bu, evet. Evim de burası. Oyun bu arada Switch'in ekranında ya da televizyonda daha iyi gözüküyor. Capture Card kesinlikle şu an beni yarı yolda bırakıyor. Ama varlığı bile bir mucize. Onu da düşünmek lazım. Gecikme payını bile hesaba katsak. Şöyle harici capture kartlarda bu sorun her türlü var ama yeni nesil 60 FPS 4K destekleyen ya da mesela 90 FPS 4K destekleyen bir şey, siz adını söyleyin, firmanın adını unuttum. Elgato ekran kart capture kartı e, kendisinin içindeki güç sağ olsun Type-C'den bağlandığı sürece bilgisayara yeterince hızlı şekilde veriyor bilgiyi. Type-C üzerinden çalışabilen portable versiyonları normal hani kasaya bağlanmış halleriyle. Bu arada evet, oyun online. Gördüğünüz bu oyuncular da benim gibi oyuncu yani. Ve tabii ki store ve şey var oyunda. Maalesef oyun içi payment kısmı yok ama var galiba. Çok emin değilim. Burada alışveriş kısmı gözükmüyor. Hani herhangi bir şekilde para almak istediğimde gözükmüyor. Hani nasıl bir fiyatlandırma uyguluyorlar? Kozmetikten ibaret mi diye biraz kurcalayayım dedim ama göremedim. Henüz o seviyede olmadığı bir şey de vermiyor olabilir. Hani belli bir evreye varmamı istiyor olabilir. Evet. Aynı fight'a geri girdim. Sadece ben fight'a girdiğimde normalde benim kuş ölüydü. Şey kuş diyorum. Ana canlı. Bu Huşik mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Huşik ölüydü. Bunu bir öldürelim. Taterulardan birini bir aradan çıkaralım. Evet.
Seviye atladı şey. Kuş. Mesela bu bütün stadımı harcıyor, göstermek için harcayacağım. İşte weakness olaylarını, haritasını göstermiş. Mesela bakın şimdi stadımın tamamını harcadım ya. Tamam, o hasar yiyecek ama şey uyuyacak ama ben de hasar yiyeceğim. Çünkü aa hayret, overwhelming demedi. Ha, çünkü saldırı yeteneği değildi. Kendimi yaraladım durumu yok. Atağımı düşürdü. Psywave harcarsam mı? Bunda da Windblade atalım. Bak şimdi. Psywave'i vurdum, evet öldürdüm ama benim de hasar yemem lazım. Oyunun çok ilginç bir özelliğiydi o da. Ama ben de daha bazı yetenekler mi? Yok, bayağı yedim tamam işte. Hani overdue yani aşırı çabalama etkisi nedeniyle çok ciddi oranda hasar yiyebiliyorsunuz. Yani o yüzden karakterin manası, staminası artık hangisi olduğunu bilmiyorum. Dikkat edilmesi gereken bir stat olarak orada bulunuyor. Mesela bunları yendik ya şimdi. Online kısmı çok güzel bu arada. Hani şey yapabiliyorsunuz. Bileti var. Savaş bileti satın <laughs> alınabiliyor maalesef ama galiba onlar da oyun içindeki paralarla halledilebiliyor gibi duruyor. Ben backpack'ten şu balmlardan şuna bir tane vereceğim. Benim backpack'imde top var mı ya? Şey, top diyorum. Kart. Tem kart. Varmış. Yapmak isteyeceğim son şey ama şuradan bir geçelim. Dırırın, dırırın, dırırın. Bana yakalamak için mantıklı. Bu arada bu oyunun en büyük farklılıklarından bir tanesi ikili maçlardan çıkamıyorsunuz. Yani tekli maçlar yok oyunda. Herkes her türlü ikili maç atıyor. Tek bir rakibin de olsa, iki de rakibin de olsa her türlü iki canlıyla fight atıyor karakteri. Tuba'yı biz bir önden şu iki level olanı çıkaralım. Tamam, o yalan oldu. Karakter güzel şu arada. Sayı pet. Sayı pet. İşte sayı elinde tuttuğu şeyden dolayı muhtemelen.
Hatta bu arada galiba yanlış hatırlamıyorsam şeyi Gaga olarak. Oha! Çok iyi. Karakter güzelmiş de ben o elindeki sayıyla bana vurunca bir Gaga atalım biz bunu ölmezse. Hayır, önce Gaga atıyormuşuz zaten. Başka seçeneğim yok zaten. Tenderness diye bir yetenek aldım. Biraz bunu çekeceğim, sonra şeyi rahat bırakacağım. Siz adını söyleyin. Capture Card ve Switch'i. Switch ve Capture Card mola yaparken ben de o I know, I know. Ödüm koptu bir anda ya. Biraz hızlı yüklense çok güzel olacak. Switch'te oynarken bu kadar ayırt edilmiyor. Ama Capture Card'da video çekerken ve ekranın şeye çok takılmışken dert ediyorsun. İyi, tamam. Birinden kurtulup diğerini yakalarız. Hangisinden kurtulalım? Bundan kurtulalım. Bunlar zaten bir şey. Fasulye mi bunlar sıvayı? Bir şekilde yakalamamız lazım ama öldürmeden. O zaman sadece kick atacağım. Ona da wait diyeceğim. Bir kez daha kick atacağım. Sonra yine wait diyeceğim. Tamam. Artık yakalayabilmem lazım. Ben de canını bir yükselt ya. Yakalandı. Yakaladığım şeyi bırakabiliyor muyum? Yakala bırak yapabiliyormuşum.
Güzel. Dın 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 dın. Şununla bir fight atalım. <laughs> Hiç onu yapmak istemiyorum ama bunları halledebilirsem muhtemelen engel olacaklar bana. Hayret, engel olmadılar. Ha, Climber olmak için Climber için bir şeyler yapmak gerekiyormuş. Siz gelin bakalım fight. Lara. Hangisi Sara hangisi Lara be? Oyun kötü gözükmüyor bu arada, hani o açıdan düşünürsek. Oyun kötü gözüken bir oyun değil. Yani evet, farkındayım, yeni bir Pokemon'um olduğu için önden diyor ki hani Svali'yi bununla tek atarız ya şimdi. Pokemon'ların, yani daha doğrusu bundaki canlıların, temtemlerin kendi bir tarzı var. Yani o açıdan Pokemon'a benzemeye çalışmış diyemiyorum. Gerçekten kendi bir tarzı var. Ha, o şey kanatlı şeyi göremiyorum ama mesela. Ha, inspect tuşu varmış. Ama atağa düşürüyormuş sadece. Psywave atarım o zaman. Buna. Sen de Wind at. Aa, Fomu'ya hedef alamıyoruz. Şey, Pikipek olduğu haritada şey mi? Hedef almayı mı engelliyor? Hmm. Kuşuma vurmayın. Bundan istiyorum ya. Bir tane yakalayacağım ondan.
Ördek tek başına kalsın. İşimize gelir. Aklımızda bulunsun. O domuz onun bulunduğu haritada diğer hedefe vurmana engel oluyor. Şu Kuşik ölmeden. Kuşik ölmeden. Hayır hayır dur. Onu bir ondan basalım. Buna da gelelim kafa atalım. Güzel oldu. Uf, tamam tamam. Tek bir hamle kaldı. Over exerted şey statlarımı yine bitirdim bu karakterle. Okey. Ha, pislik fazla vuruyormuş buna. Vak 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 diyerek <laughs> kayboldu hayvan. İyi 9A yaptık ikisini de. Kendileri bile isimlerinden emin değil. Lara Lara Sara'ya Lara diyecek az kalsın. Lara Sara'ya kendi ismiyle hitap edecek az kalsın. Lan. İyi tamam kaşınmayacağım. Burada yer var. Pokédex şey siz söyleyin, save depolama kısmı. Sanırım bundan bir tık şeyde Scarlet ve Violet de etkilenmiş olabilir. Şimdi düşündüm de öyle. Bakayım satılabilecek bir şey var mı? Anladım tamam. Okey. Fight atacağız bununla değil mi? Kaçamıyorsun ki. Gel gel hadi. Hikayenin çok önemi yok. Bu oyunlar zaten hikaye üzerine yazılmıyorlar. Ama kötü oldukları anlamına da gelmiyor bu. Sadece hikayelerinin sığ kaldığı anlamına geliyor. Bir bununla da fight atalım. Biraz daha gezeyim. Sonra da videoyu bitireceğim. Hani sadece göstereyim istedim. Güzel oyun çünkü. Bu arada bunlar bizim canımızı okuyabilir yine.
Burada hemen de ateş, su, toprak, hava, tahta diye gitmiyor. İşte psişik, fiziksel, normal, işte doğa, dövüşçü diye gidiyor. Yani form faktör üzerinden ilerliyor. Dur, boşuna onu harcamayalım. Back atalım şuna. Hop, hemen önden bir eledik onu. Tek yedi. Tek bir Pokemon'u kaldı. Temtem'i kaldı. Peter Gatling. Yani Decidueye'ın kendi tüylerini ok olarak kullandığı gibi. Şunu da Tenderness atalım bir tane. Yo dur, riskli o. Overexerted olabiliriz şimdi. O riski almaya değmez. Bu arısı Genki dediği karakteri de sevdim. Evet, bunun üzerine canımı harcadığımı önden görüyormuşum zaten. Ben dalgınlığımdan bilmiyormuşum onu. Windblade. Oyun güzel ya. Hani mesela ben yine de Pokemon Sun ve Moon'un, Ultra Sun ve Moon'un bir remake'ini, yani Sun ve Moon bölgesinde geçen bir, belki örnek veriyorum, Legends olmasa bile Status Condition, tamam, okey. Hani mesela şeyde bir Legends Sun, Legends Moon gibi bir şey olmasa, Legends olmasa bile bir şekilde yapılabileceğini düşünüyorum hala. Mesela örnek veriyorum. Nasıl Brilliant Diamond, Shining Pearl yapıldıysa hala yeni yetenek göremedik ya. Neyse, bir gün görürüz artık. Her neyse, o zaman aslında çok az daha bir vaktim varken bir Pokemon daha yakalayıp, Pokemon diyorum hala. Bir canlı daha yakalayıp Temtem daha. Yeter bulduk. Evet. Bakalım işime yarar bir şey geldi mi? Ya da istediğim bir şey. <laughs> Çok tatlı lan bunlar. Yveltal'e çok benziyor ama Yveltal'in yavrusu varmış gibi düşün. Hemen güm.
Üf. Çok iyi yetenekmiş. Utangaç kalkan diye bir şey ekledi. Ekledi kendi gücüne. Bir deneyeceğim şimdi yakalamayı. Oo, zehir attı. Onu iyileştirmek için eter mi kullanacağız? Evet. Takomuz da oldu bir tane. Eh, o zaman ben burada bu videoyu bitireyim. Karakter böyleyken gözükmüyor falan. Yay. Karakterin saçları siyah ve beyaz tonlarında ayarladım bilerek. Şey, siyah ve gri'nin tonlarında. O zaman kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.